Türkçe öğrenimi gören yabancı öğrenciler Kütahya'da. Yunus Emre Enstitüsü Türkçe Yaz Okulu'nun öğrencileri Kütahya'ya hayran kaldı. Osman Gazi Üniversitesi Türkçe Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde öğrenim gören Afganistan, Japonya, Mısır, İran, Kosova, Makedonya, Bosna Hersek, Azerbaycan gibi farklı ülkelerden gelen 33 farklı öğrenci Yunus Emre Enstitüsü'nün yaz okulu organizasyonu ile geldikleri Kütahya'da belediye tarafından misafir edildiler. Belediye Başkan Yardımcısı Galip Gültekin öğrencilerle belediye sosyal tesisindeki kahvaltıda bir araya geldi. Bu arada Galip Gültekin öğrencilere içerisinde Kütahya ile ilgili her türlü bilginin bulunduğu kitaplar hediye etti. Öğrenciler daha sonra Çini Atölyeleri, Kent Tarihi Müzesi, Arkeoloji Müzesi, Jeoloji Müzesi, Çini Müzesi, Macar Evi, Ulu Cami ve Hisar Kalesi'ni gezerek bilgi edindiler.
Türklerin Anadolu'ya gelmesinden sonra artık Türkçe öğrendiğiniz için Türklükle ilgili biraz böyle Türklük muhabbeti yapayım biraz. İşte 1071 Anadolu'ya Türklerin girişi Malazgirt Savaşı ile beraber. Ondan sonra yani ondan sonraki o yüzyıl içinde Anadolu Türkler tarafından fethedilmiş. Yani Kütahya'da o fetihle Türklerin hakimiyeti altına girmiş.